Merhaba sevgili Can, bugün işinde bir fark yaratmak ister misin? O zaman doğru soruları sorarak başlasan güne nasıl olurdu acaba? Ben bugün hayallerimin ötesinde hayat amacımı gerçekleştirmek için mesleğimde, işimde neler yaratabilirim, neleri açığa çıkartabilirim, potansiyelimi nasıl açığa çıkartabilirim, bugün kim olabilirim ve işimde nasıl bir sihir yaratabilirim? Para, bolluk, bereket, zenginlik benim için kolaylıkla hayatta akışta olsa, işime ve bana aksa, sevdiklerime aksa, bugün hayatımda neler değişirdi? Sevgide olsam, titreşimimi yükseltsem, yeni harika insanlarla tanışsam, bu harika insanlar işime ve bana, mesleğime nasıl katkı olabilirlerdi? Ben onlara nasıl katkı olabilirdim? Paylaşarak çoğalmak için ne üretebilirim, ne satabilirim, ne paylaşabilirim? Bilgimi paylaşıyorsam bu bilgiyi nasıl nakite dönüştürebilirim? Emek paylaşıyorsam, enerji paylaşıyorsam, hizmet paylaşıyorsam tüm bunlarla ilgili nasıl daha en iyisini insanlığa hizmet edecek olan, onların da satın aldıklarında fayda sağlayabilecekleri noktada bir hizmeti, bilgiyi, danışmanlığı, ürünü nasıl ortaya çıkartabilirim ve buna kim ve kimler katkıda bulunabilir?